Bakın kimi gördüm arkadaşlar. Bu da Maya'nın erkek kardeşi. Bak gözleri aynı annesine çekmiş. Hiko'ya ne kadar benzer. Ben bunu gördüğüm zaman ne kadar üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü Hiko'ya o kadar benziyor ki. Sen Hiko'ya çok benziyorsun biliyor musun? Bak Mina da gelmiş. Mina. <laughs> Bu Maya'nın kızı arkadaşlar Mina. Bu da Maya'nın erkek kardeşi ama bu komşularda büyüdü. Mina. Al sen de. Gel sen de burada ye, tamam. Ne kadar Hiko'ya benziyor arkadaşlar, baksanıza. Bu Hiko'nun hem dayısı oluyor hem Maya'nın, Sara'nın erkek kardeşi oluyor. Maya, sen nereden çıktın lan? Gel gel. <laughs> Bakın arkadaşlar Maya da geldi. Ama ne kadar güzel geldin sen. Bak, bak üstünü başını hepsini toz etmişsin ha sen. Kim bilir ya bir kediyi dövmüşsün ya da psikopat tarafından dövülmüşsün, öyle değil mi? Bak Maya, bu senin erkek kardeşin ha, biliyor musun? Maya. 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 Maya bak bak belli oluyor ha. En çok beni sen seviyorsun biliyorum. Gel gel. <laughs> Gel şuraya. Şuraya gel. Maya. Gel. Gel bak annem de görsün seni, tamam? He? Benim annem kedileri çok seviyordu biliyor musun? Ara sıra gelirim annemin yanına. Maya da benimle beraber gelir. <laughs> Değil mi Maya? Hadi şuradan gidelim hadi. Hadi gel. Gel Maya. Gel gel. Maya. Gel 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 gel. <laughs> Gel çok güzel gel gel. <laughs> Hadi ben kapatıyorum. Sen de kendine iyi bak, tamam mı?